Don't think I don't see you skulking in the shadows. Come out!
The Witcher üçün ünlü yönetmeni Konrad Tomaszkiewicz ve C D Projekt Red'in eski çalışanlarından oluşan Rebel Wolves, geçtiğimiz günlerde ilk oyunları The Blood of Dawnwalker için uzun bir oynanış videosu yayınladı. İlk olarak duyurulduğunda büyük ilgi uyandıran ve Witcher benzeri diye hemen etiketlenen yapım, Orta Çağ'da bir Avrupa ülkesinde geçiyor ve bu kez bir Witcher yerine yarı vampir yarı insan bir karakteri, Coen'i yönetiyoruz. Geralt'ın bir bakıma Blade'e dönüştüğü ve aynı zamanda meşhur Dishonored serisinden Corvo'yu da andırdığı bu ilginç karakter, evladının hayatını kurtarmak isterken vampirlerin saldırısına uğrayan, sağ bırakılan ancak İtalyan çizgi roman serisi Dhampir'deki gibi ya da Marvel'ın Blade'i, gündüz ışığında yürüyebilen, geceleri de vampir güçleriyle hedefine ilerleyen trajik bir kahraman. Serüvenin sonunda ne olacağı ise bu aksiyon R P G oyununu oynayacak bizler tarafından belirlenecek tabi.
Et in sanguine morietur. Ego te baptizo in nomine Dei.
Coen oyunda gündüz vakti gelince vampir özelliklerini tam anlamıyla kullanamayacak ve düşmanları sersemletmek gibi ufak şeyler için sadece küçük kan büyüleri yapacak. Tabii bu dostumuzun elinin armut toplayacağı anlamına da gelmiyor. Coen iyi bir kılıç kullanıcısı ve akla hemen Kingdom Come Deliverance ikiyi getiren yön bazlı bir çatışma stratejisi izliyor. Düşmanları ile yüz yüze geldiğinde yukarı, aşağı ya da sağ veya soldan olmak üzere hamleler yapabiliyor. Şayet başarılı bloklamalar ya da saldırılar geliştirirse özel atak barı dolmaya başlıyor ve nihayetinde kelle uçurmak gibi havalı bitirici hareketler yapabiliyor. Aynı şekilde dövüş esnasında az önce bahsettiğim gibi düşmanı sersemletecek ya da belirli bir süre boyunca otomatik olarak hasar almalarını sağlayacak hexler yapacak. Tahmin edebileceğiniz gibi işin asıl civcivli kısmı güneş batıp gecenin karanlığı çöktüğünde yaşanacak. Coen'in bu güçleri kullanabilmesi için perkler adı verilen bir yetenek ağacı da var. Geliştiricinin söylediğine göre üç ayrı ana hatta ayrılmış bir ağaç söz konusu. İlki human yani insan, İkincisi Vrakiri yani vampir ve üçüncüsü ise her iki ağacın ortak yeteneklerini oluşturan Shared Perks. Coen insanken gece vaktinin aksine sağlığı tazelenmeyecek ve hatta her hex kullandığında sağlığının bir kısmını yitirecek. Ancak geceleri vampir olarak binalara tırmanıp kendimize av aradığımız zamanlarda tam tersi gerçekleşecek ve belirli bir miktar olmak kaydıyla sağlık tazelenmesi yaşayacağız. Hexlerin daha az sağlık harcaması içinse yetenek ağacındaki bazı yetenekler yardımımıza koşacak.
The Blood of Dawnwalker bir yandan da bize canlı bir dünya vaat ediyor. The Witcher üçünküne benzer bir dünya gibi gelse de aslında tamamen kendine özgü ve yer yer daha karanlık. Bu kurgu ortaçağ ülkesinde köyleri, kasabaları dolaşacak, yan görevlerle uğraşıp sevdiklerinizi kurtarabilecek kadar güçlü olmak için uğraşacağız. Bazen yolumuz dev şato ve kalelere düşecek ve güçlü vampir lordları ile yüzleşeceğiz. Rebel Wolves ise görünen o ki bize olabildiğine canlı ve etkileşimin yüksek olduğu bir dünya inşası vaat ediyor. Kasabalarda sağlıkçılar, demirciler ve tabii ki vampirlerin gizlice yönlendirdiği insanlar yer alacak. Bu esnada siz de seçimlerinize göre yenilenen bu dünyada hiç beklenmedik anlarda sürpriz görevlerle karşılaşacaksınız. Adım atabileceğiniz bazı mekanlar ise yine sizin tercihinizle size açık ya da kapalı olacak. O yüzden tercihleriniz en başta olmak üzere diğer karakterlerle olan ilişkilerinize ne deyip ne demeyeceğinize ekstra özen göstermeniz lazım. Uzun lafın kısası, kimi dost, kimi düşman belirleyeceğinize çok dikkat edin. The Blood of Dawnwalker'ın gece gündüz döngüsü de oynanışı doğrudan etkileyecek. Geceleri kullanılabilir olacak vampir güçleriyle duvarlarda yürüyüp dev yapılara tırmanarak daha önce giremediğiniz mekanlara sızmak da mümkün olacak. Ve tabii gözünüz bir yandan da saatte olmalı. Gün doğmadan olmamanız gereken bir mekandan ayrılmanız lazım, yoksa yakalanmanız çok olası. Peki bir vampir olarak hiç beslenmeyecek miyiz? Tabii ki de evet. Ancak kimi av olarak seçeceğimize de özen göstermemiz gerekecek. Benzer bir şekilde kurbandan içeceğimiz kan miktarı da önemli. Bir noktaya kadar içersek avımız sadece sersemleyip uykuya dalacak. Ancak devam eder ve hayati seviyeyi aşarsak kurbanımızı öldürmüş olacağız. Diğer seçenek ise daha az kan içip geri kalan ihtiyacımızı başka şekillerde gidermek. Fareler ve diğer hayvanlar bu konuda bize yardımcı olacaklar. Vampir olarak dövüştüğümüz zamanlarda ise pençelerimizi kullanacak, rakiplerimizi parçalara ayırabileceğiz. Ancak işin güzel yanı pençelerimiz ne kadar güçlü olsa da istersek kılıcımızı kullanmayı seçebileceğiz. Yani tercih tamamen size kalmış. Son olarak nihai hedefimize gitmeden önce kendimize yeni ve güçlü dostlar elde etmeliyiz. Böylece büyük finale ulaştığımızda hayatta kalma şansımız daha yüksek olacak. Tabii arzu ederseniz, kendinize de güveniyorsanız büyük kötüye daha erken bir saldırı da düzenleyebilirsiniz. Ama bundan canlı çıkıp çıkamayacağınız ise muamma. Uzun lafın kısası araştırma, dövüş, dünya inşası ve tercihlere göre şekillenen, dallanıp budaklanan hikayesiyle The Blood of Dawnwalker bize The Witcher üçü andıran ancak kendine özgü olmayı da başaran bambaşka bir macera vaat ediyor.
Rebel Wolves oyunun üzerinde çalışmaya devam ediyor ve son gelen videoda da bahsedildiği gibi oyunu olabilecek en rafine şekliyle piyasaya sürmek niyetindeler. Şu an için kesin bir çıkış tarihi yok oyunun. Ancak iki bin yirmi altı yılı içerisinde bir ara yapımla buluşmayı bekleyebiliriz. Tahminen çoğu oyuncunun düşündüğü şeyi tekrarlayarak bu ön bakışı tamamlıyorum. Rebel Wolves, lütfen acele etme ve bize beklemeye değer bir oyun hediye et. Bir heyecan dolu ön bakışın daha sonuna geldik. Daha fazla inceleme ve haber için bizi sosyal medya hesaplarımızdan ve sitemizden takip etmeyi unutmayın. Ve bir sonraki videoya kadar I G N'le kalın.
Let us dispose of him. Quickly!